Havaalanlarındaki güvenlik kontrolü her yıl yapılan milyonlarca uçuşun oldukça önemli bir kısmıdır. Bu kontrollerin tek amacı uçağa binecek herkesin güvenliğini sağlamaktır. Bir kişi ya da bir şey yolcuların güvenliğini tehlikeye atabilecek durumdaysa bu aramaların yapılması oldukça önemlidir. Amari Hernandez bir yolcunun yaşadığı şeyleri görünce yüreği burkuldu. Uçağa binmeden önce havaalanında güvenlik kontrollerinden geçmek oldukça zordur ve havaalanında bir güvenlik görevlisi olarak çalışmak da oldukça zahmetlidir. Bu aramayı yapan personel büyük bir saygıyı hak ediyor. Çünkü tüm bu zorluğun asıl amacı uçuştaki her yolcunun güvenliğini sağlamaktır. Amari Hernandez ve kocası güvenlik kontrolünden geçeceklerken tam önlerinde büyük bir dram yaşandı. Güvenlik kontrollerini yapmak için bir sürü güvenlik görevlisi vardı ve adam yalnız başına yolculuk edecek gibi görünüyordu. İnternette görebileceğiniz görüntülerin aksine bu adam görevliye bağırıp çağırmıyordu. Tam aksine görevli adama paketi atması gerektiğini söylediğinden adamın gözleri dolmuştu. Adam gayet nazik bir şekilde ailesinin gelip alması için paketi kayıp eşya bölümüne gönderip gönderemeyeceklerini sormuştu ama güvenlik görevlisi paketin atılması gerektiği konusunda ısrar ediyordu. Bu olay karşısında Amari oldukça şaşırmıştı. Bu paketin içinde adamın ağlamasına ve güvenlik görevlisine yalvarmasına sebep olacak kadar önemli ne olabilirdi? Görevli onun isteğini reddettikten sonra adam paketi çöpe attı ve tüm bu olaylar yüzünden az kalsın kaçıracak olduğu uçağına son anda yetişti. Amari ve kocası olan bitene bir türlü anlam veremedi ve bu yüzden de adam uçağına bindikten sonra çöpü karıştırıp paketi buldular. Çiftin paket hakkında bildiği tek şey paketteki eşyaların bazılarının ya da tamamının sıvı olduğuydu. Paketin içinde bir kar küresi vardı ama sıradan bir kar küresi gibi görünmüyordu. Birisi için özel olarak tasarlanmıştı. Kar küresinin ortasında iki resim vardı. Resimlerden birisi yaşlı bir çiftin resmiydi. Sonradan anlaşıldı ki paketin sahibi olan adamın adı Michael Maudrey'di. Resimdekiler de onun anne babası Bill ve Linda Maudrey'miş. Öteki resimde onların üvey torunu Katie'nin resmiymiş. Kar küresinin altında "Seni seviyoruz Katie, dedem ve babaannen" yazılıydı. Yazının hemen altında da aile için özel anlamı olan bir tarih vardı. Amari ve kocası bu adama yardım etmek zorunda olduklarını hissettiler ve yaptıkları şey de insanın içini ısıtan cinsten bir şey oldu. Sağ salim evlerine döndükten sonra Amari kar küresinin resimlerini Facebook'ta paylaştı. Kar küresini ait olduğu yere götürebilmek için herkesten Michael'ın yaşadığı yeri bulabilmek için yardım istedi.
Gönderisi hızla yayıldı ve 40 bin kişi tarafından paylaşıldı. Gönderiyi görenler arasında kar küresini hazırlayan Things Remembered şirketi de vardı. Bu yaptıkları özel tasarım kar kürelerine çok benziyordu. Şirket kayıtları biraz kurcalandıktan sonra bu kar küresinin küçük bir alışveriş merkezindeki şubelerinde yapıldığı ortaya çıktı. Kayıtta Michael'ın anne babası Bill ve Linda'nın da iletişim bilgileri yer alıyordu. Amari, Bill ve Linda ile iletişime geçti ve kar küresinin Michael'a iletilmesini sağladı. Amari gibi insanların yaptıkları diğerlerine ilham olmaya devam ediyor. Keşke herkes onun gibi olabilse. Amari'nin yaptığı hoşunuza gittiyse videomuzu paylaşmayı unutmayın.